Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi karo halı ile ilgili birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Tekrar olacak ama olsun. Şimdi Avrupa'nın en kaliteli karo halı ürünü ITC grubun ürünlerini satıyoruz. Şöyle kataloğumuzdur. Arkadaşlar karo halılar ofisler için idealdir. İşte sürekli elimizde olan ürünleri kabaca gösteriyorum size. Bakın yansıma yapmasın diye. Şöyle arkadaşlar. Bunlar elimizde sürekli olan renkler. Evet. Yine böyle bir şey. Yakından bakın şöyle. Evet. Temizliği kolaydır arkadaşlar karo halıların. Tabii biz toptan satıyoruz daha çok ama yine de sizlere bilgi vermek istiyorum. Hijyenik, antibakteriyeldir. Yani kir barındırmaz çok üzerinde. Bilenler zaten ürünle ilgili doğrudan bilerek, araştırma yaparak gelirler Google'dan. Biz de ona bir nebze fayda sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar yalnız karo halıda iki tip ürün vardır. Karo halıda bir polipropilen ip vardır, iple üretilmiş ürünler vardır. Bir de polyamid iple üretilmiş ürünler vardır. Evet. Şöyle bir tık koyusu daha rahat görün diye çekiyorum. Aslında kameranın titrememesi gerekir ama bununla baş edemiyoruz arkadaşlar. Profesyonel çekim yapmak lazım. Gördüğünüz gibi şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Karo halılarımız bunlar. Toptan satıyoruz ama perakende siparişleri de dönem dönem karşılıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.